Bir düşman kaldı.
Attı, helal olsun, sen nesin amına koyayım falan.
Öldü.
Low H P Reyna, low H P Reyna. Healing.
Bir düşman kaldı.
Bu oyun aim oyunu.
Alakası bile yok.
Benim ok nereye gitti?
Haberim var mı bilmiyorum ama
Yerleştirildi.
Al ağzına.
Al ağzına arıyor.
Bir düşman kaldı.
Bu arada.
Nasıl ya?
Abi
Enemy tag.
Senin anın kandil bugün, lütfen lütfen.
Ozi konuşmuyor ki benimle.
Yerleştirildi.
Ne yapıyor?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ne görecekler? Dolduruyorum.
Bir, üçü de orada. Geçti sola biri.
Biri gitti.
Oy!
Bir düşman kaldı.
Oy! Beşin var.
Şöyle
Ultin var. Arkandan koşuyor.
Tabanca.
Ananı sikeyim!
Öldürdü. Bir düşman kaldı.
Ne?
Bela.
Bella.
Hadi görüşürüz.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Zavallı.
C-Link O P.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Bizim Reyna hile amına koyayım.
Böyle bir görüş. Var mı line-up'ın? Şeytan. Yarısına getirdi. Hayır lan, vur lan onu.
Öldü diye bıraktım biliyor musun?
Aa.